Hey. Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz domuz ölmüştü. Köpekler boğmuştu. Ben kestim domuzu biraz. Yavru kopaylar da böyle ziyafet çekiyor. En azından dedim eti boşa gitmesin. Bakın şimdi yavru kopayların hareketine bakın. Burada mesela normal bir yavru kangal bunu yapmıyor. Bakın nasıl çekiyor. Bak çavuşa bak. Çavuş gel babam. Evin içinde adam. Gel. Çavuş gel. Gel babam gel. Gel. Hay gel. Bu köpeklerde av güdü yani av içgüdüsü çok ön planda. Bak küçücükler daha 1,5 aylıklar domuzu nasıl çekiyorlar. Ha bu köpeklerde domuzu boğma özelliği yok. Sade domuzu bulup kovar. Böyle tutup da domuzla savaşıp domuzu yere düşüremez. Magnum sen de mi domuz eti yiyeceksin? Geç. Bu arada Neo'ya da verdim. Dostum bunun ismini Neo koydum. Neo. Bak o da yiyor burada bir şeyler. Geç. Hadi geç. Şşt. Geç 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 geç. Geç. Bak bak. Çavuş. Gel. Şşt, tamam oğlum sakin. Hay geç. Allah. Kopayın elinden aldı. Dostum tabii ki hani sonuçta domuz da canlı, üzülüyor insan ama yapacak bir şey yok. Yani ben engel olamam ona. 4 tane köpeği gecenin yarısı elinden domuzu almanız mümkün değil. Çünkü domuz da daha çok agresif. Yabanda daha çok agresif oluyorlar. Mesela bir köpekle köpeğin dövüşü gibi değil. Mesela yabanda gözleri dönüyor köpeklerin. Beni bile tanımaz. Yalnız şu var ya çok güzel olacakmış ha şu dişi. Magnum'a bak, adam da domuz yiyecek.
Bizim köpekler dün yemedi yani domuzu. Ben bıraktım. Kangallar yemedi. Kestim onun ayağını falan. Şuraya bir götüreyim bakalım anneleri yiyecek mi? Gel, gel, gel. Al bakalım. O da yiyor. Dostum bu anne tavşancı bir anne. Domuz avı bilmez, tavşan bilir. Ama yavruları domuza alıştırdığın zaman domuzu bulabiliyor. Tabii ki büyük köpeklerle geze geze, göre göre. Orada bakın keçi bayağı uyum sağladı. <coughs> Vallahi nasıl hapşırdık öyle. Şu fazla yemiyor. Yalnız şunlar bayağı yedi. Apandisini falan yedi herhalde. Gel. Dur dur dur. Haydut kemiği şey yapıyor. Dostum yavru kopayımızın biri dün gitti. Bu iki gün içinde diğerleri de gider. Yani diğerlerinin çoğu gidecek. Bir şu bende biraz geç kalacak. Çünkü bunun sahibinin olduğu yerde parvovirüs varmış. İkinci aşısından sonra gidecek. Bu arada anne yedirmiyor onlara bak. Şşt. Yavrular yemek istiyor ama anne yanaştırmıyor yavrular. Gel çavuş bırak yesin o. Etraf hep dağıldı. Dostum enteresan bir şekilde 2 gündür hava böyle kapalı ve muhteşem serin. Ya bittik, sıcaklardan mahvolmuştuk.
Aa, haydut domuzu yiyor. Daha önce bizim köpekler çakal boğdu ve bu çakalı yediler. Enteresan bir şekilde. Ben şaşırmıştım. Ama domuzu yemediler. Ben bayağı kestim ettim de o şekilde. Bakın sabaha kadar domuz oradaydı, yememişler. Daha şimdi haydut ilk defa yerken görüyorum. Prens. Ne yapıyorsun? <laughs> Prens diken yiyor. Ana harbiden diken yiyor. Çok güzel bir keçi. Bir 10 kilo falan var herhalde. Bak su içecek oradan. Fuh, timsah çıkıyormuş içinden. Ha diye yakalıyormuş. Abi şaka maka. Magnum domuzun başını bekliyor. Havaların böyle iyi olması çok iyi oldu ya, rahatladı. Prens. Ay ay güzel olmuş. Gel gel. Birazdan bir temizlik yapacağım. Şu an köpeklerin yemeği falan verildi. Bakalım bir. Anne kopay ne yapıyor orada? Dostlar bu toprak tavşan iyi bulabiliyor mesela ama ben tavşana meram yok. Tavşanı öldürmeyi falan isteyen biri değilim. Orada bak domuzun işkembesi de çıkmış. Yavrulara kızıyor. Yalnız göbekler bayağı şişmiş. Bak şu benim kendime ayırdığım yavru. Belki ikisini de tutarım, bilmiyorum. Yalnız şu da çok fena. Bu Mersin'e gidecek. Domuzu nasıl çekiştiriyordu daha minnacık. <clears throat> Şu da çok fena gördüm. Şunu. Hayduta bak, domuzu yiyor. Haydut prense bir şey yaptı şöyle. Prens hadi git otunu ye kral. O iyi oldu orada koku. Baba bak bak bak.
Gel. La Magnum ne arıyorsun la burada? Gel. Gel. Şu yavrular da iyice yesin. Şimdi domuzun yavrularının yemesine bir sakınca yok dostlar. Daha önce bu kocaman bir tavşanı tüyüyle müyüyle yedi. Yani değişik bir köpekler. O yüzden bir zarar yok. Sadece şu işkembe kısmı kötü oldu. Bak. Neo da geldi. Bunun ismini Neo koydum şimdilik. Gel. Ana Magnum'a bak. Gel gel. Baba yavruyu seviyor. Gel. Gel lan buraya Keko. Çok hızlı büyüdüler ha. Gel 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 gel. Dur seni bir alalım şunların başından. Gel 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 gel. Geç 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 geç. Bak bak yavrular annesinden daha heyecanlıyor. Şşt. Dur. Dostlar ben şu prensi koyayım. Kısa bir video çektim. Ana hayale bak, kemiği aldı. Lan eve meve götürme. Şşt. Haydut herhalde şeye çökecek, domuza. Yani yemeğe çökecek. Bak bak hepsini uyarıyor. Haydut domuzun tadını aldı. Yalnız bu domuza takıldı, çıkamıyor. Gel. Dostlar burada da videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.